Herkese selamlar. 12 Kasım Çarşamba günü videonun başlığında gördüğünüz gibi gümüş parlamaya devam ediyor altına göre ve bir haftada %20'ye yakın getiri sağladık ki daha da nereye gideceğini şimdi konuşacağız. Diyorum ya bazen böyle kapak videosu yapmayı çok seviyorum. Çünkü özellikle böyle borsada hisse senetleriyle ilgili normalde biliyorsunuz YouTube'da çok fazla hisse senedi bilgisi vermiyorum. Çünkü manipülasyona sebep olacağı için hani bunu daha çok Pro Akademi'de özel analizlerde, sabah analizlerinde veriyoruz. Ve hani hep diyoruz ya arkadaşlar, borsayı siz son 1,5 yıldır düşüyor görüyorsunuz. Evet, ama bu borsanın içinde 500-600 tane hisse var. Bunların içinde 1'e 2, 1'e 3 giden bir sürü hisse sayarım size diyorum. Bazen bunları anlayın diye de işte böyle videolar çekiyoruz. Ve hani insanlar altın yatırımını sevdiği için de dedik ki bak altına dayalı size bir maden hisseleri gösterelim. Burada ciddi anlamda yabancı mal topluyor. Burada bir şeyler olabilir. Dikkat edin dedik ve Allah gene her zamanki gibi utandırmadı. Çünkü çalışır, çabalar ve ince eleyip sık dokur ve insanlara dürüst bilgi verirseniz Allah yardım eder ve yüzümüzü de hiçbir zaman kara çıkarmaz. Bugüne kadar her çektiğimiz videoda da insanlara para kazandırdık. Şimdi bunu göstereceğim. Altın ve gümüşe bakacağız. Gümüş ayrışıyor. Bu altın hisseleri daha nereye gidebilir, ne olabilir onlara bakacağız. Ve onlardan önce de jenerikte gördüğünüz gibi arkadaşlar ben kimseye mesaj atmam. Kimseyi kanalıma davet etmem. Kimseden para istemem. Lütfen artık şu size gelen mesajlar Instagram'dan hocam grup mu kurdun, hocam bilmem ne mi yaptın. Yani gözünüzü seveyim artık diyecek bir şey bulamıyorum. Bana ulaşabileceğiniz yerler jenerikteki yerlerdir. Benim official sitem zaten b4thenews.com. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Mentörlükle ilgili, danışmanlıkla ilgili, eğitimlerle ilgili her türlü sorunuzu b4thenews.com'da iletişim bölümünden girip danışabilirsiniz. Eğitimlerle ilgili nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini, nasıl öğrenmek istediğini her şeyi yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama onun haricinde size mesaj atanlar ben değilim. Gözünüzü seveyim, para mara göndermeyin. Dikkat edin. Şimdi gümüş altına göre ayrışıyor. Altın ve gümüş için de hatırlarsanız geçen hafta gene bir acil yayın kodu çıktı. Dedik ki kopardı ipi. Önemli kritik noktalar vermiştik. Oraları geçti ve tekrardan grafik al pozisyonuna geldi. Bakın 3900'lere geldiğinde Alım yönünde acele etmedik. Çünkü orada trendi daha görmüyorsunuz. Biz ne dedik? 4050 kırarken pozisyon açalım dedik. Aynı şekilde gümüşte de bölgeler verdik. Ve o bölgeler kırıldığı zaman pozisyon açtık. Bir malı ucuz almak önemli değil. Bir malı karlıya satabilmek önemli. Çünkü düşen bir malın daha düşmeyeceğinin bir garantisini size kimse veremez. Bakın siz Dede Korkut masalları dinliyorsunuz. Dinlemeye devam edin. Ama bir gün ayılacaksınız. Çünkü trendler böyle değildir. Düşen bir ürün normalde alınmaz. Düşen bir ürün konsolidasyon sürecini bitirip dibini tamamladıktan sonra yukarı kalkarken alınır. Şimdi şu bile aslında <laughs> işte bir çakra açar ama belki bir şey diyemiyorum. Şimdi altına gümüşe bakalım. Şu altın hisselerine bakalım. Nereye gidiyor, ne oluyor, bugün ne oluyor? Şimdi bir kere şöyle bir şu Kozal'ın tavan olduğunu şöyle bir gösterelim. Koza altın da %8'e yakın yaptı. İpeke %5 %7 arası yaptı. Çektiğimiz video Kozal'la ilgiliydi hatırlarsanız. Gördüğünüz gibi şu anda bu piyasada, bu kötü piyasada tavan kitlemiş durumda. Şimdi özellikle önce bir gümüşle altına bakalım ne demek istediğimize. Şimdi gümüşün pozitif ayrıştığını söyledik. Şu anda yoluna devam ediyor. Hiçbir problem yok kısa vadede. En kısa vadede değerlendirmemizi yaparsak gümüş için şunu diyebiliriz. Kısa vadede 51.37 51.37'nin altına gelmemesi, şuradaki çıkış kanal desteği, yani 51.37'lerin üzerinde kaldığı sürece şu anda bir problem yok. Yönü hala yukarı. Altın için baktığımız zamansa altında da kısa vade şu noktayı önemsiyoruz. 4100 bölgesini, 4100 bölgesinin üzerinde kaldığı sürece problem yok. Burada hatırlarsanız 4150'nin ilk direnç olduğunu söylemiştik. Daha önce bakın şu bölge, hatırlayın. Şimdi 4150-4100 arasında sıkışma 150'nin üzerinde, bu sefer hedef 4200-250 olacak. Kısa vade 4100 bölgesi kırmadığı sürece problem yok. Bakın ne yaptık? Altın ve gümüşte kısa vadeli saatlik noktalarımızı belirledik ve trendi takip ediyoruz. Ha, trend döndü. Aşağı döndü. Bitti. Şimdi bazen insanlar şeyi anlamıyorlar. Şimdi trend aşağı dönüyor. Diyoruz ki sata döndü, biz de sat. E sen nasıl adamsın, geçen gün al diyordun. E tamam, geçen gün alıyorduk. Döndük sattık aşağıdan tekrar. Yani şeyi anlamıyorlar. Yatırımcılığı bir şeyi biriktirmek olarak görüyorlar. Aslında bu doğru değil. Biriktirmek çok güzel bir şey tasarruf mantığında ama yatırım yapmak farklı bir şey. Ha bu arada şunun da müjdesini vereyim. Bugün netleştirdim.
Allah kısmet ederse yeni yılda 2026'da biliyorsunuz her sene İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da buluşmalar yapıyoruz. Büyük seminerler, yemekler, hem öğrencilerimizle bir araya geliyoruz. Allah kısmet ederse 10 Ocak Cumartesi günü. 10 Ocak Cumartesi günü not alın. Özellikle tüm öğrencilerimiz kendi akademimizdeki not alsın. Çünkü akşam da güzel bir yemek düzenleyeceğiz. 10 Ocak Cumartesi günü harika bir seminer yapacağız İstanbul'da. Ücretsiz olacak ama kayıt, çünkü kontenjan sınırlı olacak, ücretsiz olacak. Akşamına da güzel yemek yapacağız. Bunun bildirimlerini vereceğim ama 10 Ocak gününü boş bırakın, bilginiz olsun. Çok keyifli bir gün olacak. Şimdi gelelim altın hisselerine. <clears throat> Altın hisselerine dedik ki işte Türkiye'de Kozal, Kozaa ve İpek 3 tane altın hissesi var. İşte bunların biraz bu kayyumdan dolayı falan bir birleşmeleri var falan filan. Biraz böyle son 3-4 yıldır çok hani geri planda kalıyorlardı hep. Aslında çok değerli şirketler. Dedik ki burada son dönemde Bank of America mal topluyor. Takasta mal alıyor dedik. Şimdi takası da daha bilmeyen. Şimdi 20 yıllık adam borsacı, adam takası bilmiyor. Mesela takas ne bilmiyor. Takasa bakmayı bilmiyor. Okumayı bilmiyor. Veya adam teknik analiz biliyor. Teknikle takası birleştiremiyor daha. Şimdi bir malı kimin aldığı sattığı çok önemli. Ne dedik? Bank of America yabancılar dedik bu kağıdı topluyor. Bu kağıdı boşuna toplamaz. Ve nitekim de yaptığımız analizde Kozal hissesi için şöyle bakın. Bu arada düşen borsada bizim önerdiğimiz hisseyi 27,5'larda önermiştik. Bugün 31 liralarda ve tavan. Şimdi burada bizim öngörümüzde all time high'ı kırdı. Burada uzun zamandır bir konsolidasyon süreci vardı aylıklarda. Burada kısa vadede all time high'ı 33.90'lar. Buralara doğru devam etme potansiyeli çok yüksek. Çünkü orta vadede zaten aylıklarda düzeltmesi yeni bitip tekrar harekete başlayabilecek bir hisse. O yüzden Kozal tarafındaki olumlu görüşümüz devam ediyor. Elinde olanlar tutmaya devam edebilir. Yeni pozisyon açacaklar tabii ki kısa vadede hızlı primlendi. Düzeltme gelebilir ama orta vadede ben 33.90'lar hatta 40'lara doğru bir hareket yapma potansiyelini yüksek görüyorum. Aynı şekilde Kozaa hissesi. İşte Koza A'da da bugün önemli bir yatay bir bant all time high kırılıyor ve orada da yukarı doğru bir kapanış alıyoruz. Uzun zamandan sonra 93.5-94.5 bandının üzerinde bir kapanış oluyor. O da çok kıymetli. Dolayısıyla iki hissede bakın bir hafta boyunca borsa düştü değil mi? Bak düşen borsada nereden baksanız %5'e yakın düştü. %5'e yakın düşen borsada %20 para kazandınız.
Borsa düşüyor mu? Evet düşüyor. Hisse senetleri. Ben size böyle en az 100 tane hisse sayarım bu sene Trade Academy Pro'nun seminerlerinden, verilen önerilerden. Ha, para kaybettiren hisseler yok mu? Tabii ki var. Ama işte öğrencilerin akademide bu işi bilinçli yapan insanların size göre en büyük farkı şu. Zararına satmayı biliyorlar. Şimdi bir pozisyon açıyor. 5 tane diyelim hisse önerisi var. 5'ini de alıyor. 2 tanesi güzel gidiyor. Diğer 3 tanesi düşüyor. Orada adam %3, %4 kaybedip çıkıyor. Çünkü öbür taraftan %15, %20 kazanıyor. %50 kazanıyor. Gidiyor onu başka bir yere giriyor. Akıllı yatırımcı bunu yapıyor. Bilmeyen yatırımcı ise düşen pozisyonu tutmaya devam ediyor ve en kötüsünü yapıyor. Daha da çoğaltıyor onu. Sonra diyor ki bu nasıl borsa? Abi dava borsada değil sende. Ayrıca biz akademide hep söylüyoruz. Biz bir borsa kulübü değiliz. Bizim uzun zamandan beri borsa oranımız portföylerde %20-25. Bizim daha çok gram altın ve mevduat. Biz parasını doğru yöneten bir ekibiz. Borsa daha spesifik inceliyoruz ama borsadaki payımız belli. Borsadaki payımızda doğru işleri yapıyoruz. Ha, VİOP tarafında shortlamayı öğretiyoruz. Düşerken de para kazanmayı öğretiyoruz. Ben bu videoyu çekerken birçok insan bu insanları borsaya çağırıyorsun, sahtekar herif, görmüyor musun borsayı diyordu. Şimdi o arkadaşlardan da yorum bekliyorum. Lütfen yorum yazın. Hani bir hafta önce sahtekar dediğiniz adama %20 borsa düşerken %20 insanlara para kazandırabiliyorsanız siz de yapın. Siz de bir YouTube kanalı açın. İnsanlara bir faydanız olsun. Siz de benim gibi eğitim verin. İnsanlara faydanız olsun. En güzel şey sizin için elinize klavyeyi alıp insanları boklamak, insanları aşağılamak, değil mi? Arkadaşlar ben sahtekarlık yapacak olsaydım, ben 6 yıldır YouTube'dayım. Benim izleyicim de gerçekten çok ciddi, hani paralı bir seviye. Ben burada her hafta 3 tane hisse verir. Bugün bankada 20 milyon dolar param vardı. Ama arkamdan da bu ettiğiniz küfürlerin hepsi gerçekti. Biz zaten belli bir idealde giden insanlarız. Bari bize bu terbiyesizlikleri yapmayın. Biz insanları öğretmeye, eğitmeye çalışıyoruz. İnsanlara kendi akıllarıyla yatırım yaptırmaya çalışıyoruz. Bunun neresi kötü? Ne diyoruz? Burak Aslan'a inanma, Ahmet'e inanma, Mehmet'e inanma. Kendin öğren, Burak Aslan'ı öyle dinle. Ha, Burak mantıklı söylüyor. Yok ya, Burak bence mantıklı değil burada. Bence şu, kendi bildiğini yap diyoruz. Bunun neresi kötü? Ama bu ülkede eğitim veren adama sen sahtekarsın, niye eğitim veriyorsun denilen muhtemelen dünyadaki tek ülkeyizdir. <laughs> Arkadaşlar herkese kolay gelsin.